Fanlara hamallık yapanın sen olduğunu anlasaydı büyük olay olurdu. Ünlü oyuncu Barış Havas hamallık yaptı.
<laughs> Yapmadığım iş değil ki.
Dizide demek istiyorsun herhalde.
Yo. Gayet de gerçek hayatta.
Sen mi söylüyorsun?
Ben dipten geliyorum ama nereye gidiyorum ondan emin değilim.
Barış. Erken gelmişsin.
Setim erken bitti.
Hı.
Asistanım benimle sandviçini paylaştı.
Ne şirin.
Parkta fanlara yakalandık ama hepsini atlattık. Değil mi Dicle?
Genç kızların sevgilisi kaçmaz Barış. <laughs> Tatlış bir şekilde bekleyip selfie çektirir. Selfie bir yıldızın toplumsal vergisi sayılır, değil mi? <laughs> Neyse sen yukarı çık. Biz geliyoruz şimdi. Dicle, ne yaptığını sanıyorsun?
Hiç. Ben yemek molasına çıkıyordum. Kendisi benimle gelmek istedi.
Bir magazinci fotoğraflarınızı çekip Barış Havas bu kızla yakalandı diye haber yapsa ne olacak? Sonra başlasın yalanlamalar, yalanlamalara inanmamalar.
Kimse fotoğrafımızı çekmedi.
Çünkü şanslıydınız. Hiçbir oyuncuyla ben söylemeden muhatap olma.
Tamam. Anladım.
Barış bir star. Seninle aynı gezegenden değil. Sandviçini paylaşmak istiyorsan senin gibi normal insanlarla paylaş. Tamam? Hadi.
Efendim Feris Hanım?
Dicle, hemen sana söyleyeceğim bara gidiyorsun ve Barış'ı oradan sessizce çıkarıp evine bırakıyorsun. Algılayabiliyor musun söylediklerimi?
Aha. Pardon, kendi niye çıkmıyormuş?
Biriyle kavga etmiş. Kapıda magazinciler akbaba gibi bekliyor. Allah'tan tanıdık mekan da hemen bana haber verdiler. Kurtuluş'ta oturuyordun sen değil mi?
Hı hı.
Beş dakika içinde taksiye binsen on beş dakikaya oradasın.
Tamam, hemen üstümü değiştiriyorum ben.
Onunla vakit kaybetme. Senin nasıl göründüğün kimsenin umurunda değil. Konum atıyorum, kapıdakilere benim ismimi söyle.
Abi sen arka kapıda beklersin.
Tamam, tamam, tamam.
Merhaba.
Merhaba.
Beni Feris Dikmen gönderdi. Barış Havas için geldim.
İçeride bar tarafında bizim arkadaşa sorabilirsiniz.
Bar tarafı, tamam.
Aynı sözler tam da bu yüzden götürüyor bizi bizden. Geldim gideceğim, hep de değişeceğim. Şu kısacık hayatı kana kana içeceğim. Rüzgar olup eseceğim, gökte süzüleceğim. Kimsin sen deseler ben sadece
Barış,
Asistan kız. Sen de mi buradaydın?
sizi almaya geldim.
Bana bebek bakıcılığı yapacaksın demiştim.
Kavga etmişsiniz.
Mecburdum asistan kız. Sana da ünlü olduğunda adam mı oldun lan deseler. Sen de böyle bir... Ayı mı o üstündeki?
Panda.
<laughs> Artık seni pijamayla gördüm. Artık bu kadar samimi olduğumuza göre bana siz diyemezsin. Bana bunu bir daha söyletme.
Tamam ama hemen gitmemiz lazım buradan. Bak mutfaktan geçip personel kapısından çıkacağız daha. Hadi.
Ha. Bu sefer de sen benim gizlice çıkmama yardım edeceksin. Ödeştik.
Ödeştik. Hadi. Aman dikkat et. Dikkat et. Hop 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 hop. İyi misin? Hah. Sen şöyle otur. Sen şöyle otur. Ben sana bir sade kahve, ben sana bir sade kahve yapayım. Öyle gideriz, tamam? Şunu da tut. Heh. Şansına köpüklü oldu diyecektim ama olmadı.
Olsun.
Sen İstanbullu musun? Ha, başka bir yerde konservatuar okuyup sonra sinemanın kalbinin attığı yere geldin. Benim gibi.
Ben konservatuvar okumadım.
Ha. Elin acıyor mu?
Yok. Alışkınım ben.
Ha.
Kahve biraz sert olmuş.
<laughs> Tut dön. Tamam. Gel. Ah.
Üşüdün mü?
Çabuk, çabuk şuraya bak. Çabuk, çabuk, çabuk. Zekeriya gel. Merak etme, fotoğrafın çekilmedi. Haber yapamazlar.
Yapsalar da Feris bir şekilde halleder.
Sen istesen de istemesen de on binlerce genç seni seviyor. Hayranlık duyuyor. Hatta sana benzemek, senin gibi biriyle sevgili olmak için ölüyor. Keşke böyle barlarda kavga edeceğini, onlara örnek olacakları bir şey yapsın.
Beni örnek almalarını istemedim ki.
Kusura bakma ama o ekrana çıkıyorsan örnek alınırsın. Ya bence.
Hayranlık ve saygı görmek, değersizliğe ve çaresizliğe karşı bir korumadır. Demiş usta. Öyle işte.
Marlon Brando.
Sen de her şeyi biliyorsun. Aslan kız.
Yok ya. <laughs> Tesadüf. Bir röportajını okumuştum. Aklımda kalmış. Kolonyalı mendil var yanında. Şu çiziğini silelim de mikrop kapmasın.
Bana çok iyi bakıyorsun.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bana bak. Barış Havas yine bir olaylar mı yaratmış?
Nereden çıktı?
Sen fotokopideyken Feris Hanım'ın yanına gidiyordu bu. Alnında bir bant. Kesin kavga. Kavga yani.
Evet, Feris Hanım'ı çok uğraştıracak bu.
Niye öyle dedin?
Yani aniden ünlü oldu. Şöhret yüzüne tokat gibi çarptı. Savrulup duruyor.
Barış'cığım biz bunu daha kaç kez konuşacağız? Herkesin gözü üstünde, en ufak hareketine bile dikkat etmelisin.
İnsanlar neden sadece rolümle ilgilenmiyor? Ben o dizideki sevimli romantik Yağmur değilim. Barış'ım ben ya. Bazen içiyorum, sinirleniyorum. Kavga ediyorum.
<laughs> Tamam da işler böyle yürümüyor. Bunu sen de biliyorsun. Fanlar senin Yağmur olmanı, <laughs> hatta dizide sevdiğin kızı sevmeni istiyorlar.
Onlar da bir senaryo yazıyorlar. Gerçek hayatta da bunu oynayacaksın diyorsun.
Sadece biraz daha uyumlu ol. Bunu diyorum.
Ağır geliyor Feris. İnsanların benden olmadığım biri gibi davranmamı beklemesi yoruyor.
Şöhret özgürlük değildir. Hatta çoğu zaman tam tersidir. O yüzden lütfen biraz sık dişini. Sezon arasında yurt dışına tatile gidersin. Orada kafana estiği gibi takılırsın. O zamana kadar biraz dikkat. İçmek yok. Kavga etmek yok. Beren'den başka bir kızla görünmek yok. Bir skandal daha kariyerini bitirir. Ben bile arkanda duramam. Çok ciddiyim. Sonra da yeni sezon anlaşmanı yapınca o eşyalı villadan da çıkarsınız. Yepyeni, daha iyi bir eve geçersiniz.
Yeni sezon anlaşmasını yapmazsan bodrum kata dönüş diyorsun.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, onu kastetmedim. Barış, çok yeteneklisin. Lütfen, ne olur ne olur bunu mahvetme.
Peki. Görüşürüz.
Barış. İyi görünmüyorsun. Hasta mısın?
Yo.
Bir garipsin ama. Gece merak ettim. Mesaj atıp nasıl olduğunu soracaktım ama sonra uyuyorsundur deyip. Öyle işte. Ya Barış, seni kızdıracak bir şey mi yaptım?
Sen bir şey yapmadın asistan kız.
Peki neden böylesin?
Herkese selam. Barış, burada mıydın sen? Bütün gece uyumadın mı? Ne bu hali? Anla ne oldu?
Ha, yok öyle ufak bir çizik.
Kıyamam.
Yılın çifti bir arada.
Arkadaşlar bari burada yapmayın.
Ya söyleyeceğim bana ne? Aşırı yakışıyorsunuz ikiniz de. Size bakarken içimden anneanne fışkırıyor, böyle maşallah çekmek istiyorum. Dicle, sen bir yere mi gidiyordun?
Yo.
Ee, ceket almışsın, erkek ceketi gibi bakayım.
Arkadaşımın gece üşüyünce verdi.
Dicle, bunlar gerçek hayatta da sevgili olur, hiç sekmez.
Normal insanda sevgili olmazlar diyorsun.
Ya normal insan onları kaldıramaz. Yalnız bu Beren nasıl şanslı bir şeyse. Babasının prensesiydi, şimdi de Barış'ın kraliçesi olur. Aşkım.
Kıraç Bey'in oyuncusu mu?
Yok be kızı.
Ne?
Ne oldu? Niye şaşırdın?
Hiç.
Gel.